Ve kendime yeni, aslında yeni değil de eskiden yaptığım şeyler. Allah köpek geliyor. Şşş. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Lan. Sigarasız sekizinci günüm ve kendime yeni, aslında yeni değil de eskiden yaptığım şeyler. Allah köpek geliyor. Şşş. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Lan. Sigarasız sekizinci günüm ve kendime yeni, aslında yeni değil de eskiden yaptığım şeyler. Allah köpek geliyor. Şşş. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Lan. Sigarasız sekizinci günüm ve kendime yeni, aslında yeni değil de eskiden yaptığım şeyler. Allah köpek geliyor. Şşş. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Lan. Sigarasız sekizinci günüm ve kendime yeni, aslında yeni değil de eskiden yaptığım şeyler. Allah köpek geliyor. Şşş. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Lan. Sigarasız sekizinci günüm ve kendime yeni, aslında yeni değil de eskiden yaptığım şeyler. Allah köpek geliyor. Şşş. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Lan.